Ekrem İmamoğlu, İstanbul Belediye Başkanı. Şimdi hapiste ve milyonlarca insan bu durumu protesto ediyor. Ancak bu sadece siyasi bir kriz değil. Çünkü olay sadece bir belediye başkanının tutuklanması değil, aynı zamanda gelecek kaygısı. Protestolar boyunca pek çok öğrenci gözaltına alındı. Sosyal medya hesaplarına kısıtlamalar getirildi. Bazı sanatçılar işlerinden oldu. Bazı sanatçılar ise yok oldu. Peki Türkiye'nin geçmişinde gözaltı ve kısıtlamaların eşlik ettiği protestolar nelere sebebiyet vermişti? Fazla geçmişe değil, 2020'ye gidelim. Boğaziçi'ne kayyum rektör atanması. Öğrenciler protesto etti, ev hapsine alındı ve sonra... Peki Berlin'e gelmeye nasıl karar verdin? Ne oldu da Türkiye'den Berlin'e geldin?
<laughs> Aslında bu benim kendi başıma verdiğim bir karar değildi. Biraz zorundalık sebebiyle buraya göçmek durumunda kaldım. Öğrencisi olduğum Boğaziçi Üniversitesi'ne bir kayyum rektör atanması süreciyle başlayan sanat yoluyla sergiler yaparak protesto etme girişimiydi bu. Düzenlemiş olduğumuz sergilerden sonra bir gözaltına alındım ve 1,5 ay ev hapsinde kaldım. Bu sürede tabii 1 ile 3 yıl arası yargılandığım için kaygılarım oluşmaya başladı. Eğer bu süreçten bir cezayla çıkarsam hapise girmek gibi bir sebep üzerine hani ülkeden güvenli bir şekilde nasıl ayrılabilirim? Bunun seçeneklerini aramaya başladım.
Biraz daha geriye gittiğimizde Gezi olayları neticesinde beyin göçünün yine arttığını görüyoruz. Ve en popüler duraklardan biri Almanya. İstatistikler son 10 yılda Türkiye'den Almanya'ya göç eden nüfusun arttığını gösteriyor ve bunun çeşitli sebepleri var. Ancak 60 yılı aşan göç tarihinde Türkiye'den Almanya'ya göçün sebepleri ve göçmenin profili değişkenlik gösteriyor. 1949'da Federal Almanya Cumhuriyeti'nin kurulmasının ardından ekonomik mucize dönemine giriliyor. Almanya ekonomisi güçlenirken İkinci Dünya Savaşı'nın izleri hala çok belirgin. Erkek nüfusun savaşta ciddi ölçüde azalması ve savaş sonrası doğum oranlarının düşmesi sonucu ülkede iş gücü açığı oluşuyor. Bu durum 1961 yılında Berlin Duvarı'nın inşasıyla daha da kötüleşiyor. Alman hükümeti çözümü yabancı işçi istihdamında buluyor ve bu amaçla İtalya, İspanya, Yunanistan, Fas, Portekiz, Tunus ve Yugoslavya ile işçi alım anlaşmaları imzalanıyor.
Türkiye ile Almanya arasındaki işçi alımı anlaşması ise 30 Ekim 1961'de yürürlüğe giriyor. Aynı dönemde Türkiye'de ekonomik, sosyal ve siyasal anlamda ciddi sorunlar yaşanıyordu. Ekonomik liberalleşme ve tarımın modernleşmesi nedeniyle işsizlik artmış, 1960 askeri darbesi ve onu izleyen istikrarsız koalisyon hükümetleri Türkiye'yi büyük bir kriz ortamına sürüklemişti. Bu anlaşma binlerce Türk vatandaşı için Almanya'da çalışma ve ekonomik zorluklardan geçici olarak kurtulma fırsatı sunmuştu. İlk anlaşma kapsamında Türk işçiler Almanya'da en fazla 2 yıl kalabilecek ve ailelerini getiremeyeceklerdi. Rotasyon ilkesi gereğince 2 yıl sonunda Türkiye'ye dönen işçilerin yerlerini yenileri alacaktı. Türk işçiler maden, inşaat, demir çelik, metal ve tekstil sektörlerinde çalıştırıldı ve genellikle yurtlarda veya barakalarda toplumdan uzak koşullarda yaşadılar. Alman toplumu ise onları geçici misafir işçiler olarak gördü. Rotasyon ilkesi başlangıçta cazip görünse de işverenler için uzun vadede kârsız hale geldi. Bu nedenle 1964'te anlaşma revize edilerek 2 yıllık kalma sınırı kaldırıldı ve aile birleşimine izin verildi. 1973 petrol krizi sonrası ise Almanya'daki ekonomik koşullar değişti ve iş gücü talebi azaldı. 23 Kasım 1973'te Willy Brandt dönemindeki Almanya, Avrupa dışından işçi alımının durdurduğunu açıkladı. Bu uygulama Almanya'da zaten yaşayan Türk işçileri ve ailelerini etkilemedi. Hatta aile birleşimi yoluyla göç devam etti ve göçmen sayısı arttı. 1961-64 yılları arasında yaklaşık 85 bin Türk göçmen Almanya'ya gelirken 1973'e kadar bu sayı 1 milyona ulaştı. Aile birleşimleri ve ikinci kuşağın doğumları ile birlikte 1982'de Almanya'daki Türklerin sayısı 1,5 milyonu geçti. 1979'daki ikinci petrol krizi ve 1982'deki ekonomik durgunluk Almanya'daki işsizliği arttırdı. Türk göçmenler Alman toplumunda iş gücü piyasasında rekabet yarattığı algısıyla tepki görmeye başladı.
Was halten Sie von den Gastarbeitern in Deutschland?
Was soll ich von den Gastarbeitern? Die sind zu viel hier.
Gastarbeiter. Oh, ich hab nichts gegen die Leute.
Die verderben doch unsere Jugend. Die tun nichts arbeiten, leben bloß vom Plündern. Also bittschön, ist das kein Unglück? Unsere ganze Jugend ist vergiftet.
Bu nedenle 1983'te geri dönüş teşvik yasası çıkartıldı. Yasa, ülkesine dönen göçmenlere maddi teşvik veriyor ancak Almanya'daki tüm haklarından vazgeçmelerini şart koşuyordu. Buna rağmen yalnızca yaklaşık 300 bin Türk göçmen Türkiye'ye geri döndü ve Türklerin Almanya'daki varlığının kalıcı olduğu anlaşıldı.
2010'larda ise Türkiye'deki yaşanan siyasi, sosyal ve ekonomik değişimler, özellikle 2013'teki Gezi protestoları ve 2016'daki darbe girişimi sonrası Türkiye'den Almanya'ya yeni bir göç dalgası başladı.
Bir gün oh be dedirtecek bir gelişme olmadı. Hep böyle daralan bir duvar gibi, böyle üzerine gelen bir duvar gibi hissettirmeye başladı.
Türkiye'de geçen yaz deli gibi iş başvurusu yapıyordum. Hani her şey çok kaotikti.
Bir yandan böyle kendi evimle ilgili sorunlarım çıkıyordu. İşte ev sahibim kiramı yükseltmek istiyordu. Bir yandan geleceğim nasıl olacak belirsizdi. Çünkü her şeyi gitme üzerine planlamıştım.
Gitgide böyle geride kalan olma hissi gelmeye başladı. FOMO gibi aslında, hani bir şey mi kaçırıyorum, bir şey yanlış mı yapıyorum, herkes gidiyor ben ne yapıyorum gibi.
Yeni Türk dalgası olarak adlandırılan bu göç, önceki göçlerden farklı olarak genellikle yüksek eğitimli kişilerden oluştu. Doktorlar, mühendisler, akademisyenlerden oluşan bu kitle Almanya'da yüksek nitelikli iş gücü ihtiyacını karşılıyor ve bugün de Almanya'nın önemli bir parçası olmaya devam ediyordu. Peki sizce Türkiye'den Almanya'ya göç bir tercih mi yoksa zorunluluk mu?